Seydikemer Esinti Restoran'da yapılan İYİ Parti ikinci Olağan Genel Kurul'a iki yüz otuz dört üye katıldı. Divan Başkanlığını Metin Ergun'un yaptığı kongrede Başkan Yardımcısı İl Başkanı İncilay Gezgin Şekerdağ yaptı. Şehitlerimiz için saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşımızın söylenmesinin ardından Yönetim Kurulu üyesi Yektane Yalçın tarafından faaliyet raporuyla mali raporlar okundu. Siyasi konuşmaların da yapıldığı Seydikemer İYİ Parti ikinci Olağan Genel Kurul'da İYİ Parti İlçe Başkanı Sevgi Nurten Güler güven tazeledi.
Seydikemer'e, bu güzel ilçeye hak ettiği değeri vermeye gayret ediyoruz. Gün kişisel hesapları e, paylaşma günü değildir. Hesap günü değildir. Ben değil biz günüdür. Cumhuriyete ve ülkeye sahip olma günüdür. Bu yarış tek başına koşulacak bir yarış değildir. Bu bilinç ve sizlerden aldığım güçle buradayım. Tekrar elimi taşın altına sokmak için karşınızdayım.
yirmi dört Haziran seçimlerinde hep beraber sizinle bir temel attık. Ee, yaklaşık yedi bin bir oy aldık. Sıfır bir parti. Burada hepimizin hep birlikte kurucu ilçe başkanımızın, yönetim kurulu üyelerimizin, geçmiş dönemde belediye başkanlığı yapmış e, akillerimizin katkılarıyla. E, buranın tabii sosyolojisi e, Muğla'nın diğer ilçelerinden e, çok farklı. İyi de bir potansiyeli var İYİ Parti açısından. yirmi dört Haziran'da atmış olduğumuz temellerin e, ikinci adımını otuz bir Mart seçimlerinde hep birlikte attık. Ve Muğla'da en yüksek oy alan ilçe Seydikemer oldu. Sizlerle gurur duyuyoruz. Sizleri bir daha tebrik ediyorum. yedi tane belediye meclis üyemiz var. Bundan sonraki seçimde Seydikemer'in artık birinci partisinin kim olacağını otuz bir Ma-, yirmi dört Haziran'da önce, daha sonra da bunun başarısı olarak otuz bir Mart'ta gösterdiniz. Allah'ın izniyle hep beraber emin adımlarla Seydikemer'de iktidara gidiyoruz.
Milletin teveccühüyle kurulmuş, milletin talepleri doğrultusunda kurulmuş, milletin ihtiyacı için kurulmuş, sıkışmış bir Türkiye'nin artık kim sahip çıkar dediği bir zamanda Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener Başkanlığında bu partimizi kurup bizlere bir çatı altında toplanılma imkanı sağlayan kurucularımızla kurulmuş bir parti. Burada sen ben yok. Burada biz varız. Burada hep beraberiz. Biz milletiz. Milletin sahibi millettir şiarıyla aynen devam edeceğiz. Sizlerden ricam, yirmi beş Ekim iki bin on yedi tarihinde kurulan İyi Parti'mizin o ruhunu aynen kurulduğu tarih itibariyle devam ettirilerek birlikte hareket etmemiz.
Konuşmaların ardından ilçe seçim kurulu gözetiminde tek listeyle gidilen seçimde ilçe başkanlığına yeniden emekli bankacı Sevgi Nurten Güler seçildi. yirmi yedi kişilik yeni yönetim kurulunda Sevgi Nurten Güler, Nuray Tahancı, İbrahim Uçar, Durkadın Tanır, Davut Öğütçü, Selman Püseli, Ali Kavuk, Şengül Kuyucak, Yusuf Gürhan, Nuh Patat, Turcan Kızılca, Tufan Başar, Ergün Güngörmez, Seyfettin Çet, Abdurrahman Doğan, Mustafa Tüfekçi, Hasan Ekinci, Tuğba Yılmaz, Recep Karakoç, Osman Nuri Demirci, Yektane Yalçın, Nebi Akagündüz, Erhan Çetin, Recep Özcan, Hasan Koçyiğit, Birol Kart ve Hasan Kılınç yer aldılar.